Herkese merhaba arkadaşlar. Bu bölümde Bus Simulator iki bin on sekize başlıyoruz. Evet, kariyerimiz burada başlayacak. Oyunu Steam indirimlerinden aldım. Steam indirimleri dokuz Temmuz tarihine kadar devam ediyor olacak. Şöyle bir karakter açalım hemen. Şu iyidir gibi ya. Saçı şöyle kızıl değil de kahverengi yapalım. Böyle kızıl gibi görünüyor yine de. Şunu da bir ton koyulaştır. Tamam. Tutorial'a bakalım, öğretsin bize. Oyunu hiç bilmiyorum bu arada. İlk defa giriyoruz. Birlikte öğrenmiş olacağız.
Oh, hello! Over here! I'm glad to see you again. I hope the traffic wasn't too nasty.
Niye böyle sağa bakıyorum?
Anyway, look at this sweet Mercedes Citaro K.
<laughs>
It's straight off the lot over in Sunny Springs. Of course, it's a smaller model, but I'm sure everyone in town will be hopping onto this bus and our little project in no time.
Neyse, bu direksiyonda da kontrol var. Neyse. Ee, buradan kapıyı açacakmışız. Ama nasıl açıyoruz? Heh. Unlock dedik. Tamam, sonra şuradan mı açıyoruz? Heh. Adam böyle sağa sola dönüyor ya. Bunu ayarlardan şey yaparız.
Don't forget to unlock the back doors, too.
Hmm.
When you're ready, just get into the cockpit. In the meantime, I'll just sit over here.
Arka, arka kapıları da açmayı unutma dedi. Sonra oturalım. Evet. F bir ile dışarıdan bakabilirsin diyor. Tekrar F bire basıp içeriden bakabilirsin diyor.
Take your time to familiarize yourself with the controls. Don't forget to close the doors, and remember to turn on the lights.
Bakayım. Evet. Tüm kapıları ben şu Enter tuşuna ayarladım. Light nerede? Hmm. Evet. Işıklar şunlar mı? Bunları mı aç diyor. Hmm, sağ tuşla da zoom yapıyormuş. Ha, şurada. Ne? Burada ne var? Göremiyorum. Hmm. Ne? I mı tuş? Evet. Üç kere basınca aracı çalıştırıyormuş. Kontak herhalde onun şeyi. L'de de ışıklar varmış. Işıkların yeri de bura. Tamam. Onları da açtık. Ha. İlla buraya bastıracak bize.
Don't forget to close the cockpit door and adjust the height of your seat after you've started the engine.
Tamam.
I think you might be a bit taller than the driver who delivered the bus.
Hmm.
Are you ready to bring public transport back to Seaside Valley? Great! Then release the parking brake and let's head for the exit.
Şöyle birazcık ayarlayalım. Nasıl ayarlasak? Geri gidelim, birazcık aynayı görelim. Birazcık da yukarı baksak iyi gibi. Yandan şu aynayı açabiliyormuşuz acaba? Neyse. Şöyle oyunu öğreniyoruz bu arada birlikte. P tuşuyla da neyi kaldıracağız? R tuşuyla drive'e geçiyormuş. Şunu ortalayalım.
Next stop, Victory Road.
Oh, before I forget, I've got a little surprise for you. Just follow the route on the G P S.
Şöyle direksiyonu düzelttik gibi. Az önce bir değişik oldu. O yüzden kullanamadım. Böyle zoom yapmak lazım ya. Hı. Kamerayı da sıfırlayalım. Tamam, şimdi oldu.
You see, my predecessor wasn't a fan of public transport, which is why they shut it down in the first place. In Sunny Springs, where I used to work, we collaborated closely with the local bus company, which improved the satisfaction of our residents significantly.
Şöyle ayarlardan bakalım, Türkçesi var mı ya? Game. Language. Fransızca. Heh, Türkçe varmış. Tamam, Türkçe'ye de ayarladık. Ama oyun içindeki ekran şey İngilizce hala. Böyle sola döneceğiz. Yanlış yerden döndük. <laughs> Dur şuradan dönelim tekrar. Yol burası gibiydi ama değilmiş. Şöyle girelim ya.
Next stop, Victory Road.
Para mı kaybettik biz az önce?
Allah tam çözemedim oyunu. Bunda şey yok. E, vites işi otomatikte gençler. O yüzden çok şey yapamayacağım. Vites işi niyeyse yok. Bilmiyorum. Kullanamadım. Otobüs otomatikte yani. O yüzden yapacağımız bir şey yok. Şimdi Türkçe'yi ayarladığımız için açıklamalar kısmı daha rahat olur.
Oh, the first stop is coming up. I hope you remember your training because I've invited a couple of people along on our maiden voyage. Just park close enough to the curb and within the markings. Oh, and don't forget to use the turn signal.
Tamam. Halledeceğiz abi. O iş bizde. Direksiyon başta çok yumuşak. Sonra bir anda yumuş şey sertleşiyor. Buraya girecekmişiz.
Next stop, Victory Road.
Şöyle duralım. Tamam. Ne diyor? Kapıları mı açalım? Ön kapıyı şunu mu yaptım ben? Evet. Gelin gelin doluşun. <laughs> Tamam mıyız? Arka kapıyı da mı açacağım?
Hello, everybody.
Good morning, Miss Tannhauser.
Glad you could make it.
Hello, Mira. Thank you for inviting me.
Hey, Sam, how's your daughter?
Thanks, Mira. She's been really busy lately.
Oh, she's rather lively, isn't she? Glad to have you here. Everybody, please take a seat. We'll be departing shortly.
Next stop, River Promenade.
Now, this is the hard part. Do you see that clock? Do you think you can make it to the next stop in time?
Saati göremedim. Ha, iki dakika var. Sol altta yazıyor.
I'm so glad so many people have turned up just for this little test drive.
Sizde kapalı olabilir.
They really seem pleased with the prospect of once again having a working public transportation network.
Nasıl? Kapıyı nasıl açtım ya? <laughs> Korna yerine yanlışlıkla kapı mı var acaba? Kornaya bastım ben. Hızımız kaç? elli. O bir kopuyor. Bakayım. Evet. Kornayla aynı yerde şey de var abi. Kapı açma şeyi de var. Tuşu. Onu bir değiştiririz. Kornaya basamayınca ne anlamı kalacak gençler? <laughs> Çok konuşamıyorum. Oyunu da çözmeye çalışıyorum. Bir dakikamız var. Gidebilecek miyiz o kadar sürede? Bir sonraki durak süresi mi acaba o ya? Hepsini tamamlama değilse gideriz. Duraksa biraz sıkıntı.
It's going pretty well so far, isn't it? The next stop is right over there. Aubrey and I moved here a while back. <laughs> We found a great apartment just up that street, and we've really been enjoying the neighborhood. There are a couple of great restaurants around here.
Biraz erken bastık. Haritadan çok anlamadım. Gelin bakalım.
<laughs> Speak of the devil. May I introduce you to my fiancé?
Hey, honey, the neighbors asked if they could borrow our lawnmower.
Geliyor mu abim?
Sure. Send them my regards. I think we've got them all now. Did you know that this bus has a BlueTEC diesel engine? It has an output of two hundred ten kilowatts. I did a lot of research before we decided on this model.
Evet abi, bir sonraki durağa kadar süre veriyormuş. Öyle olunca iyi. Buradan sola gireceğiz. Ne uyarısı verdi acaba?
I really love to walk this promenade in the summer. You always have a light breeze, and the trees offer some shade, and the river's close by if it gets too hot.
Şu haş olan neyin şeyi ya? Uyarısı. Öyle bir şey var mı şu an burada? Allah anlamadım. Korna da çalamıyoruz. Kapı açılıyor çünkü. <laughs> Çukurlar var. Gördüğüm kadarıyla çukurlara da girmememiz lazım. Selektör falan da ayarlamadım. Onları da yapmak lazım ya. Şuradan kaçalım. Durağa geldik. Biraz daha var gerçi.
Our next stop is over there. Oh, sorry. I'm just super excited.
Ne bağırıyorsun abla ya? <laughs>
Siegwalden, Lido.
Ah, rampa açacağız bununla. El freni ne yaptık ki? Abi, kapıları aç. Tamam. Rampayı neyle açıyoruz?
Hello, a ticket, please.
Oh, this is just a test drive of sorts. But wait, it would actually be a nice opportunity to make sure the ticketing machine is working properly, wouldn't it?
Tamam. Ne, hangisini vereceğim peki? Tek mi? Günlük süreli bilet. Tamam.
Hey, I didn't think you'd show up.
<laughs> Hey, Mira.
Öğrenci.
Yeah, I wasn't sure if I'd make it.
Yazdır.
Professor Zellerman, didn't expect to see you here.
As if I'd missed this opportunity.
Para üstü vereceğiz.
My fiance already sold our car in anticipation of the return of the buses.
İki,
What?
iki buçuk verdik gitti.
Really? Then let's hope this venture is a success. Have a nice day.
Yine C T R ile çıktık.
Hello there. Could you lower the ramp for me?
Sure, that's no problem. Could you lower the ramp so they can board the bus?
Park modunu açtık. Şuradan rampa mı bu? Bakayım. Kapıyı mı kapatacağız? Evet. Hangisi ki o? <laughs> Dur bakayım abi içeride. Rampa. He, basılı tutacağız. G tuşuna. Şimdi kapıyı açacağız. Heh, oldu. G tuşuymuş. Giresun.
Thank you so much.
Kapıyı kapatalım.
Having buses will make it so much easier for me to get around again.
Yani evet öyle abicim. Biz işinizi kolaylaştırıyoruz. Tamam, şimdi park modunu kapatalım.
This is going quite well so far, isn't it? I think we can move along now. The Lido is a really great place for a bit of relaxing leisure time.
Abi niye gitmiyor?
There are nice rest areas, and for a reasonable fee you can get a wonderful massage. Oh, there are even a couple of people I don't know here. It seems word has gotten around.
Neyi çektik biz ya fark etmeden? El freni falan şey. Bu ne? Şoför kapısı. Hız sabitleme bilmem ne. Motor. Şu mu açık? Heh.
Next stop, West Spoke.
Vay be.
Last stop.
Kaldırımdan geçtik.
Please leave the bus.
Çukurda falan hissettiriyor bu arada, güzel. Çözene kadar biraz uğraşacağız gibi ya. Bir sinyal verir insan ya. Çarpma çarpma çarpma. Katil olacağız ya. Bu arada rampalı olan kısımda bir dakika falan geriden geldim. O bizim biraz kaybımız oldu orada sürede. Rampayı açamadık, kalkamadık falan. Oyunu bilmediğimiz için hallederiz onları da. Buradan sola gireceğiz. Birileri yine kopuyordu araçta. Müzikler dinleniyor tabi. Böyle çukurlardan geçerken yollarda otobüste gerçekten duyduğunuz sarsıntı sesleri falan var. Onları da yapmışlar. Güzel. Gerçekçilik katmış. Şurada yine duracağız.
Ah, this is our terminal stop.
Stop. West Spoke.
All passengers must disembark the bus here.
Last stop.
After that, we'll drive to the garage to park the bus.
Please leave the bus.
Şu kapıları bir açalım.
To everybody who's still on board, I want to thank you for participating in this drive. With your support, we'll bring public transport back to Seaside Valley.
Excuse me, can you help me get off the bus again?
Tabii.
Oh, of course. Would you help the passenger in the wheelchair to get off the bus again?
Tabii ki açıyoruz hemen rampayı. Hadi bir saniye kalmıştı be. Bu da, bu da gecikti. Neyse. Olsun.
I think that we've been talking to some graphic designers to create some decals and wraps to customize our buses. Hopefully, we'll get some design submissions soon.
Öyle çıkılır mı yola ya? Şimdi garaja gidiyoruz gençler. İlk görevimiz böyleydi. Tutorial'dı bu. Yani oyunu öğretiyordu bize. İyi oldu. Bunu da yapamadık çünkü. <laughs> Bilmediğimiz için. Oyunu öğrenmiş olduk. Şu kornayı, ondan sonra bir de bir şey daha aynıydı. Hop, dur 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 dur. Abi bir anda duruyor.
Bir şey daha böyle çalışmıyordu. Neydi? Hatırlayamadım şimdi. Onlara bakmam lazım ayarlarda. Buradan da sağa gireceğiz.
Everything's all set up over there.
Bizim garaj neresi ki? Ha şura. Kaldırımdan çıkıyoruz herhalde. Açılacak mı dediğim anda açıldı zaten.
Well, all in all, I think that was a rather successful maiden voyage. Wouldn't you agree?
Tabii ki öyle oldu.
Congratulations.
Kokpitten çık.
Let me just collect my things. We've put some systems in place so you can start planning out routes and growing our little project. Let me show you real quick.
Tamam, göster bakalım.
Okay, I've written down a number of things we should try before we get you back out on the road. It's just to make sure the infrastructure is okay and ensure we can deliver a robust public transport system. First things first. City Hall wants us to run a pilot night line just to see how many people would use it. They'll finance an additional bus for you in return. I've already prepared a route for this and spread the word. Select the pre-existing route and drive it by night.
Evet gençler, ilk videoyu burada bitirelim. Sonraki videolarda kariyere devam ediyor olacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu oyun Bus Simulator iki bin on sekizde bildiğiniz gibi. Sonraki videolarda ve sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Y'all see me flying, never drop down, drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down, see me flying, never drop down, drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, I got now, keep an eye out, keep it locked down.